Şimdi Kazakistan'a gideceğiz. Sıradaki durağımız Astana olacak. Türkiye ve Kazakistan'ın ticari işbirliği güçleniyor değerli izleyenler. yirmi dokuz Temmuz'da Ankara'da gerçekleştirilen zirve her alandaki ikili işbirliğine yeni ivme kazandırdı. Bu bağlamda bugün başkent Astana'da Türk-Kazak İş İnsanları Birliği ile Kazakistan'ın Atameken Dış Ticaret Odası arasında Kazakistan-Türkiye İş Konseyi'nin kurulmasına ilişkin anlaşma imzalandı. Peki bu konseyin hedeflerinde neler var? Bu anlaşma neden önemli? Türkiye-Kazakistan arasındaki ticari işbirliği ne durumda? İşte bu soruları yanıtlamak üzere imza törenine tanıklık eden muhabir arkadaşımız Nurgali Cüsüpbay ile yayın konuğu TÜKİB Yönetim Kurulu Başkanı Abbas Şahin bizleri bekliyorlar. Hemen o noktaya dönelim ve sözü kendilerine bırakalım.
Efendim bugün başkent Astana'da Türkiye ve Kazakistan arasındaki ticari ilişkilerde önemli bir gelişme kaydedildi. Kazakistan merkezli faaliyet yürüten Türk-Kazak İş İnsanları Birliği TÜKİB ile Kazakistan Ticaret Odası Atameken arasında Türkiye-Kazakistan İş Konseyi'nin kurulmasına ilişkin anlaşma imza altına alındı. Peki bu anlaşma neden önemli ve konseyin görevleri neler olacak? Ve ayrıca Türkiye ve Kazakistan arasındaki ticari ilişkilerin durumu ne, ne seviyede? İşte bu soruların yanıtını almak üzere bugünkü yayınımızda özel ve kıymetli bir konuk ağırlıyoruz. Abbas Şahin, Türk-Kazak İş İnsanları Birliği TÜKİB'in Yönetim Kurulu Başkanı bugünkü yayın konuğumuz ve biz de vakit kaybetmeden hemen mikrofonu kendilerine uzatıyoruz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Bugün Türkiye ve Kazakistan arasında önemli gelişme kaydedildi. Peki bu konuda bize, bizim seyircilerimize neler söylemek istersiniz, öğrenmek isteriz efendim.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bugün Atameken ve TÜKİB arasında Türk-Kazak İş, İş Konseyi Kuruluş Sözleşmesi'ni imza altına aldık. Bu bizim yaklaşık iki iki buçuk senedir uzun süreli bir çalışmamızın sonucu. Bu nedenle bugün bunun bu kadar önemli bir imzanın atılmış olması sebebiyle son derece mutluyum ve bütün Türk ve Kazak iş dünyasına da hayırlı olmasını diliyorum. Neden bu tür birliktelikler, neden bu tür imzalar, neden bu tür işbirlikleri önemli? doksan üç yılında bu ülkeye bir mühendis olarak geldim, çalışmaya başladım ve bugün Türk-Kazak iş dünyasındaki gelişimlerin sonucu olarak çok ciddi projelere imza attık. O günden bugünlere baktığımızda şunu görüyoruz. Daha önce münferit olarak gelip ülkede çalışmak isteyen iş insanların yerine artık devletlerin ortak stratejik aklıyla oluşturulmuş planlara göre, buna göre de tayin edilmiş belli iş imkanları ve yeni ticari imkanlar var. Bu planların takip edilmesi hem gelecekteki yeni sektörlerin açılması hem günün ihtiyaçlarının zamanında karşılanması için çok önemli.
Yani on sene sonra ihtiyacınız olacak bir projeyi bugün yapmanızın kimseye faydası yok. Dolayısıyla bu ülke yönetimleriyle oluşturulmuş olan stratejik planların iş dünyasına da doğru şekilde iletilmesi gerekiyor. Diğer taraftan e, ülkelere ticari amaçla gelen iş dünyasının da doğru şekilde bilgilendirilerek doğru ticari faaliyetlerde yer almasını sağlamak gibi bir görevimiz var bizim. Bugün e, biz Atameken'le e, bu konuda e, ortak yol almak üzere bir işbirliği sözleşmesi imzaladık. Planlarımız ne, hedeflerimiz ne? E, öncelikli olarak e, iki ülkenin stratejik kararlarla oluşturulmuş planlarına uyum sağlayacak olan e, yeni ticari faaliyet alanlarını masaya yatırmak. on kişilik bir çalışma grubumuz olacak. beş Atameken, beş e, TÜKİB'den. Bu çalışma grubu bu ticari faaliyetleri hem ticari olarak hem ülke faydası hem de sosyal hayata getireceği yeni etkilerle ele alacak. Bunun üzerine de iki ülkedeki Türkiye için Kazak yatırımcılar, Kazakistan için ise Türk yatırımcıların bu ülkelere gelmesiyle ilgili ortak platformlar oluşturmaya çalışacağız. Bunun için de iş forumları var, B iki B var. Aklınıza gelebilecek bütün ilişki kaynaklarımızı kullanarak iki tarafında biz e, ticari e, faaliyetlerin gelişmesi için gereken iş dünyasını temsilcilerini bir araya getirmek gibi bir hedef koyduk kendimize. E, ilk hedefimiz bu sene sonuna kadar veya önümüzdeki sene e, bahar aylarında e, ciddi bir e, business forum düzenlemek. Bu business forumda dört veya beş farklı konuda ticari faaliyet alanı içerecek. Bunun çalışması tabii altı yedi aylık bir süre alacak. Ee, önümüzdeki haftadan itibaren çalışmaya başlayacağız. Ee, artık e, eğer ki e, Türkiye ve Kazakistan gibi iki devlet geleceklerini ortak ve stratejik partner olarak inşa etmek istiyorsa da ortak planları olmak durumunda. Bunun sosyal, ticari ve siyasi ayakları var. Biz ticari ayağı kısmındayız. Bu ticari faaliyetleri oluşturduktan sonra da görevimiz bitmiyor aslında. Ee, bu ticari faaliyetlerin icrası esnasında yaşanan aksaklıklar olabiliyor, kanun değişiklikleri olabiliyor, farklılıklar olabiliyor veya şartlar değişiyor. Bütün olumsuzlukların olma durumunda bu olumsuzlukların en kısa sürede gerekli makamlara dile getirilmesi, o makamlardan bu sorunların çözülmesi gibi bir de görevimiz var Atameken'in ve bizim. Çünkü bir ticari faaliyeti gerçekleştirmekle bitmiyor. O ticari faaliyetin sağlıklı olarak yürümesi de bizim için çok önemli. Bir diğer görevimiz de bu. Bu tabii ki öncelikle üyelerimiz ama kesinlikle üyelerle de kısıtlı değil. Bütün ticari faaliyet yürüten Türkiye ve Kazakistan arasındaki iş insanlarını kapsamakta. Diğer taraftan Ee, Türkiye'de yine Kazakistan Büyükelçiliği'nin e, girişimleriyle kurulmuş olan e, Türkiye'de faaliyet gösteren Kazak İş İnsanları Birliği kuruldu. Genç bir birlik ama biz genç bir birlik olmanın zorluklarını bildiğimiz için onlarla beraber olmaktan korkmuyoruz. Bugün sekiz senelik bir geçmişe sahip olan TÜKİB'in Kazak Devleti ve Kazak kurumları tarafından e, kabul edilerek böyle bir sözleşmeye taraf olarak e, bulunması gerçekten gurur verici. Biz bu sorumluluğu taşımaya hazırız ve eminim ki gerekli şekilde de ifade edeceğiz Atameken'le beraber. Aynı şekilde e, Türkiye'deki S T K'lar ile gerek Kazakistan Devleti tarafından kurulmuş olan veya Türkiye'de kurulmuş olan S T K'lar ile de beraber yapacağımız çalışmalarla iki ülkedeki karşılıklı yatırımları arttırmak hedefindeyiz. Ee, Cumhurbaşkanımız Sayın Tokayev'in Türkiye'de yaptığı çok önemli bir ziyaret vardı. Bu ziyarette tabii ki hedefler yükseldi. on beş milyar dolar. Ama ben inanıyorum ki on milyar doları yakalayan iki devlet, gerek kültür, dil, din birliği olan, siyasi birliği olan iki devlet on beş milyarı da yakalayacak. Bunun için de Atameken ve TÜKİB olarak biz üzerimize düşeni yapmaya hazırız. Her şeyden önce şu çok önemli. Artık bugün Kazakistan'a gelen Türk yatırımcıları veya Türkiye'ye gelen Kazak yatırımcıları artık ilk elden doğru, çelişkisiz bilgiler alabilme imkanına sahipler. Çünkü biz bir bilgi ve tecrübe havuzuyuz. Bu bilgi ve tecrübelerle doğru bilgilendirildikten sonra, ticari faaliyetine girdikten sonra da yine yanlarındayız. Herhangi bir şekilde bir sorun veya bir aksilik olduğunda bunun doğru şekilde çözülmesi için yine kendilerinin yanında olacağız. Ben öyle tahmin ediyorum ki Atameken'le bugün imzaladığımız bu Türk ve Kazak İş Konseyi Sözleşmesi Türk ve Kazak ticaretine ciddi bir ivme kazandıracak. Bizi bir adım daha ileriye taşıyacak. Umut ederim ki sonuçlarını da çok yakın bir zamanda yine böyle bir röportajda hep beraber sizinle beraber konuşacak hale geliriz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim bu noktada bugünkü yayınımızı tamamlıyoruz. Başkent Astana'dan Türkiye ve Türk dünyasına son gelişmeleri aktardık diyelim ve sözü yine size bırakalım efendim.